Amerika Birleşik Devletleri'nin gözünü diktiği hazine, işte Venezuela'nın yeraltı zenginlikleri. Dünyanın yeraltı kaynakları bakımından en zengin ülkelerinden biri olan Venezuela, sahip olduğu devasa zenginlikleriyle Amerika Birleşik Devletleri'nin gözünü diktiği bir hazineye dönüştü. Petrol denince akla gelen ilk ülkelerden biri olan Venezuela, topraklarının altındaki yalnızca enerji kaynaklarıyla değil, dünyanın en değerli madenlerinden oluşan yeraltı zenginlikleriyle de biliniyor. Latin Amerika'nın devasa yeraltı zenginlikleri bakımından öne çıkan Venezuela, Washington'ın jeopolitik hesaplarında yıllardır kritik bir konumda bulunuyor. Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü, OPEC, verilerine göre, Venezuela'nın günlük petrol üretimi iki bin yirmi beş yılı itibarıyla ortalama bir milyon varil düzeyinde seyrediyor. Venezuela üç yüz üç milyar iki yüz milyon varil kanıtlanmış petrol rezervi ile dünyada ilk sırada yer alıyor. Doğal gaz rezervleri bakımından da dünyanın önde gelen ülkeleri arasında yer alan Venezuela, iki yüz bir trilyon fit küp, T C F, rezervle küresel sıralamada sekizinci sırada bulunuyor. Ekolojik Madencilik Geliştirme Halk Gücü Bakanlığı verilerine göre, ülkedeki başlıca yeraltı kaynakları demir, bakır, boksit, kömür, nikel, koltan, altın, elmas, çinko ve titanyum olarak sıralanıyor. Bu mineraller, Venezuela'nın ekonomik ve stratejik açıdan önem taşıyan kaynaklarını oluşturuyor.